Dalgaların duruyormuş gibi algılanmasını sağlamak için kullanılan üzerinde eşit aralıklarla yarıklar bulunan şekildeki alete stroboskop denir. Derinliği sabit bir dalga leğeninde üretilen su dalgalarına dönen bir stroboskop arkasından bakıldığında dalgalar duruyormuş gibi görünüyor. Su dalgaların dalga boyunu ölçmek için niceliklerinin hangilerini bilmek yeterlidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi dalgamızın dalga boyunu bulmak için V eşittir lambda çarpı F ifadesinde bir kere dalga boyunu bulmak için dalganın hızına ve frekansına ihtiyacımız var. Dalgamızın hızına ve frekansına ihtiyacımız var. Peki dalganın frekansını bulmak için de stroboskopun arkasından bakıldığı için duruyormuş gibi gözüküyor. N çarpı stroboskopun frekansından yararlanıp biz dalganın frekansını buluyorduk. O zaman N'e ve stroboskopun frekansına ihtiyacımız olacak. Buradan dalganın frekansını bulacağız. Dalganın frekansını bulduktan sonra da hızını bulmuş olacağız. İşte arkadaşlar burada hem stroboskopun frekansına ihtiyacımız var hem stroboskoptaki yarık sayısına ihtiyacımız var. Bundan yararlanıp dalganın frekansını bulmuş oluyoruz. Dalganın frekansını bulmak yeterli değil. Hızını da bilmemiz lazım. Süratini de bilmemiz lazım ki dalga boyunu buradan çekip bulalım. O halde buradakilerin hepsini bilmeye ihtiyacımız var. Onun için cevap E seçeneği olmalı.